Bizim burada odayı verdiğimizde televizyonumuz vardı. Şu an televizyon yerinde değil. Burada su ısıtıcımız bulunmaktaydı odalarda. Bu da hala burada değil. Bir de oda ısıtıcımız vardı yerde. Hani yetmediği zaman ısıtıcıyı açsınlar diye. O da yok. Küçük küçük ev aletleri tarzında küçük eşyaları almış götürmüş. Anahtarımızı da istedik. Anahtarımızı dahi vermedi yani bu şahıs bize.
Ben sana hayırdırı göstereceğim. Sen bekle, tamam mı? O apartıda ne yapacağımı bekle. Adaletle yedireceğim gel. Sana bu lafları, sen bekle, tamam mı? Sana ifade tutanağını atacağım.
Günlük, haftalık olarak apart işletmeciliği yapıyoruz. Biz ailecek bir işletme içindeyiz burada. Bizim yılbaşında bir olayımız oldu. Bir ufak böyle çaplı hırsızlık ve bununla beraber de verilen sözlerin yerine getirilmemesi gibi. Biz burada yılbaşında bir müşterimize odamızı göstererek odamızı temin ettik. Verdiği sözler ve verdiği davranışlar dolayısıyla güvenip odamızın anahtarını teslim ettik. Kendisini askeri personel olarak tanıtmıştı bize. Odaya giriş yapmadan bilgilerini almamız gerekirken işte ablam gelecek, bilgilerimi vereceğim, ben hani eşyalarımı koyayım sonra giriş yapacağım derken bizden anahtarı aldı. Bizim orada biraz dalgınlığımıza geldi yılbaşı dolayısıyla. Sonra anahtarı aldı. Çocuktan sonra bir daha ses seda yok. Yani biz para atacağını söyledi. EFT yaptı. O günde yılbaşı dolayısıyla işte EFT'ler salı gününe geleceğini beyan edip bize dekontunu gönderdi. Burada kaldığı süre zarfında dekonttaki para geri çekti. Yani bizim paramızı vermedi. Bununla beraber evdeki işte apartımızdaki işte televizyondur, ufak tefek işte ısıtıcıdır. Bunlar da hani olmadığını gördük biz. Biz buradaki durum herhangi bir para talebi ya da işte insanlardan işte şöyle yapalım böyle yapalım değil. Bizim başımıza böyle bir olay geldi. Hani biz yandık, başkaları da yanmasın. Derdimiz oydu. Hani yine bir uygulama var. Hani insanlar seni nasıl kaydediyor diye. O uygulamadan da biz o şahsın numarasını arattırdık. Orada da tokatçı, işte dolandırıcı, sakın aşma, işte kaçak diye böyle kaydedilmiş. Yani bu kişi apart apart gezip insanların kandırıp yani paralarına, zamanlarına, emeklerine çöküyor yani. Aynı şekilde yine bu apartta da yani buna benzer bir apartta da parasını vermemiş. Yani hani gelip alacağım, vereceğim, işte şöyle yapacağım deyip oyalayıp sonra parasını vermeyip gönderiyorlar. Sonra tekrar denk geliyorlar, paralarını alıyorlar. Yani buradaki olayda Ne oldu ne bitti tam anlamıyla bilmiyoruz ama apartçılar olarak yani bu kişi tanınan artık yani kara listede olan biri olduğunu biz de öğrendik. Bize Eyüp Yılmaz dedi ama Muammer Emin Yılmaz olarakmış adı. Bu biraz hastalık mı diyeyim artık ya da yani ruhsal bozukluk mu diyeyim, adam geldi böyle böyle dedi. Bizim o gün yoğunluğumuz olmasaydı emin olun biz böyle bir şeyi yani kaçırmazdık ama biraz gaflet ve biraz yoğunlukla bunu gözden kaçırmış olduk. Yani buradaki seslenişim, biz yandık başkaları yanmasın. Televizyon, ısıtıcı, işte fön makinesi, ya bunlar hani ufak çantasına sokabileceği, hani rahatlıkla götürebileceği eşyaları götürmüş. Biz de biraz dalga geçtiğini söylüyor açıkçası. İşte diyor ya alabiliyorsan al. Bu saatten sonra işte seni nasıl kandırdım, seni nasıl şey yaptım. Ben sana paranı verecektim ama sen böyle hakaretvari konuştun benimle diye ben sana paranı vermiyorum. Yani devamlı tahditvari böyle hani işte dalga geçermiş gibi pişkin pişkin diyor ki alabiliyorsan al. İşte bir kere ağzımız yandı. Bu saatten sonra güvenebileceğimiz insana da güvenmeyiz. Neden? Çünkü böyle kalbimiz kırıldı, böyle olanaksız olacak şeyler başımıza geldi. Ne oldu? İyi insana da biz güvenmeyiz yani. İşte biz mesajları yazdığımızda işte anahtarımızın nerede olduğunu yazdık. Yerini söyle hani anahtarımızı alalım. İşte çöpe attım, hadi vermiyorum. Sen bekle bakalım, özür dileyeceğim sana. Hırsız mısın dedim, ben gidiyorum karakol, adını vereceğim. Gasp ettiğim anahtarımı işte nerede nasıl kanalıyorlar. Kendi tabii hemen bekliyorum yazmış. İşte aciliyette yap. İşte beni tehditvari konuşuyor. Git ne yapabiliyorsan yap. Hemen beni şikayet et, bekliyorum. Görüşürüz.